Herkese yeniden merhaba. Uncharted dört serimiz Kayıp Miras'la devam ediyor. Bir hırsızın sonunu Sam ve Nathan Drake'in hikayesini paylaşmıştık. Şimdi sıra Nadine ve Chloe'nin hikayesine geldi. Güzel bir içerik daha oyunda sunmuşlar. Kayıp bir hazinenin peşine düşeceğiz. İki kadın hazinenin peşinde, bakalım başarılı olabilecek mi? Hindistan'ın dehlizlerindeyiz. Tabii yine her zamanki gibi hazinenin peşinde bir tek biz yokuz. Rakiplerimiz var. O yüzden zorlu zamanlar bizi bekleyecek.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Artık oyuna başlayalım.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
sekiz yüz rupi hanımefendi.
sekiz yüz rupi mi?
Tamam tamam, sana beş yüz elli olur.
İnanmıyorum. Ee, baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hmm, hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle üç yüz...
Şuna ne dersin? dört yüz rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Hmm, ilginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte altı yüz rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle! Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Hı?
Oh! Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
நம்பவே முடியாது. அவர் ரொம்ப யங்கு தெரிகிறார். டாக்டர் கிட்ட போனாரா? எனக்கு தெரியும்.
உண்மையா அருமையான பொருள் தான்.
கண்டிப்பா.
உங்களுக்கு தான் பிடிக்கலையா?
ஆ வேர்க்கோளம் நல்லா இருக்குது. எல்லாம் வந்து அழகுக்குன்னு சொல்றதெல்லாம் சுற்றுலா பயணிகளுக்காக கவர்றதுக்கு வேலையை பண்ணுறோம்.
நீங்க இப்படி இருப்பீங்கன்னு எனக்கு கொஞ்சம்
Oh, affedersiniz.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Ah, tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
எனக்கும் தாங்கப்பா. நீங்க எப்பதான் பண்ணீங்கன்னு தெரியல.
தெரியல, ஆனா கண்டிப்பா என் அப்பா கிட்ட இருந்து வாங்கிட்டு வரல.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana üç yüz rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Tamam, tamam, dur. Ne oldu?
Tam şurada duruyordu. Adamla konuşuyordu. Sonra arkamı bir döndüm. Gitmiş. Bir dakika. İşte orada, orada. Sağ olun efendim.
Ah! Yazık zavallı adamlara. Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir. Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok. Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Dışarı yürü hadi sene.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajanlar.
Ne? Hayır.
Kes sesini.
Ah,
Yalan söyle.
Hayır.
Kamyona binin. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sana kamyona bin dedim. Hemen.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ। मारने के तुझे, चल जल्दी जल्दी निकल।
Sanırım başka şansım yok.
Hey, yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Şansları varmış ki biraz acelem var. Kırmızı kapı. Tamam. Buradan değil. Eyvah.
Sigara içme. Hadi lan oradan.
İşte bu kadar.
Gel bakalım dostum. Evet. Altını temizlenir.
Yaklaşıyorlar.
Dışarıda durmasak iyi olur.
Vardiya bir saate bitiyor.
Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
Ee, istemem sağ ol.
Bu sonuncusu muydu?
Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Pekala.
Amacımızı unutma kardeşim.
Hindistan cevizli araktan kaldı mı?
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Tam sırasıydı.
Sonsuz minnetimi.
Öyle olmaz.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandım.
Ne zamandır örgüttesin? Uzun zamandır. Asav'ın Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan.
Artık gerçek bir savaş istiyorum. Burası bok gibi bir yer.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Savaşmayacak mıyız?
Asav zamana ihtiyacımız var diyor.
Larry bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değişmesi yakın.
Burada.
Yerimizi haklamış. Misafirimiz var. Hemen bulun onları. Derhal.
Haftalardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
Önce burayı temizleyeceğiz. Ne yapsak kârdır. Fazla görünmesek iyi olur. Çünkü ortada her yer.
Bu kadar.
Kaybedecek bir şeyleri kalmadı ki.
Aman Tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok. Ha, Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Ne oluyor lan?
Elime düştü.
Geciktim Fraser. Seni görmek de güzel.
Hay Allah. İlk ekibi indirdiler. Durdurun.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi?
Sakallı olan Asav.
Nadine'le sonunda buluştuk.
İşte böyle.
Hindistan ordusu arkada operasyon yapıyor. Biz ise Asaf ismindeki rakibimizin
Ha. Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
içine sızmaya çalışıyoruz ekibine.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
İlk bölümün de böylece sonuna geldik.
Pekala.
İkinci bölümde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.
İş başına.